Devlet müdahalesini bahsediyor Sayın e, Lütfi Bayraktar, Sayın Başkan. E sen devlet müdahalesi olmasın diyen sensin. Senin uyguladığın Türkiye'deki sistem kapitalizm sistemi. Serbest piyasa sistemini en çetin şekilde, en katı şekilde ülkemizde uygulayan senin üyesi olduğun iktidar partisi. Neyin devlet müdahalesinden bahsediyorsun?
Aynen öyle. Hatırlarsınız, siz de hatırlarsınız. E, iki bin altı yılında e, yapılan e, uygulama sonrasında, e, bu hani etkisizleştirme diye bahsettiğimiz uygulama sonrasında e, Fiskobirlik yönetimi değiştirildi. E, sonrasında Fiskobirlik, hatırlıyorsunuz, o yıl yedi buçuk lira fiyatı açıklayacağını söylemişti. E, sonrasında o yedi buçuk lira fiyatı açıklaması sonrası engel olundu Fiskobirliğe, iş Toprak Mahsulleri Ofisi'ne devredildi. Toprak Mahsulleri Ofisi de dört lira beş lira arasında bir fiyat söz konusu oldu. Ama alımları Toprak Mahsulleri Ofisi'nden çok tüccar yaptı. Burada yani üretici tüccarın eline devredildi.